Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz transistörler ile NOT e, ve AND kapısı yapımı olacak arkadaşlar. Şimdi ilk olarak almamız gerekenleri alalım. Bir tane res alalım arkadaşlar. Daha sonrasında ne alacağız arkadaşlar? E, bir tane AND gate alalım. Evet arkadaşlar, biraz daha aşağı gidiyoruz. Evet, AND gate'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken bir tane de NOT gate alalım. Evet, NOT'ımızı da aldık. Sırasıyla arkadaşlar B C beş yüz kırk yedimizi alalım. Logic probe bunu da alalım arkadaşlar. Sonrasında logic state. Evet arkadaşlar, artık başlıyoruz. İlk olarak NOT gate'imizi yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk almamız gereken şey tabii ki de state'imiz olacak. State'imizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonrasında bir tane resmimizi almıştık zaten arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, direnç kaynağımızı alalım, yerleştirelim ve bunları birazdan bağlarız. Hemen bunu da yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirelim. Yukarıya arkadaşlar bir tane direnç yine koyalım. Bunun da yönünü pardon değiştirelim. Ve ucuna da arkadaşlar power'ımızı bağlayalım. Alta peki ne yapıyoruz? Ground'ımızı bağlayacağız. Evet, bunları bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Değerlere de dikkat edelim. Mesela bunu on K değil, bir K yapalım. Tekrardan şu taraflarını da birleştiriyoruz. Herhangi eksik bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Probumuzu da buraya bağlayalım arkadaşlar. Ve bakalım bu neydi? NOT gate. Unutmuyoruz. Çalıştırdık ve çıkışımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken AND gate kapısı. Bunu tamamen siliyoruz. Veya bunu bu şekilde kullanmaya gerek yok. Tekrar yazalım. İlk olarak state'imizi alalım. İki tane state. Bir tanesini şuraya yapalım. Bir tanesini buraya yapalım. Bir tane, ikisinin değerini de bir yapıyoruz. Şimdi res kaynağı, Evet, bunu da bu şekilde. Şimdi bunları bir birleştirelim. Bu olay aradan çıksın. Daha sonrasında hemen B C beş yüz kırk yedimizi bağlayacağız. Bir tane de buraya arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken şuraya girelim bir power kaynağımızı şu şekilde buraya bir bağlayalım. Daha sonrasında yapmamız gereken arkadaşlar bir tane daha res kaynağı bağlayalım aşağı. Neredeydi? Resimizi seçiyoruz. Evet, bunu da kaç verelim? bir K yapalım arkadaşlar. bir K. Aşağıya bir tane ground bağlayalım hemen. Evet, bağladık. Şuradan da probumuzu da çıkartalım. Şimdi sırasıyla bunları bir birbirine bağlayalım. Evet arkadaşlar, umuyorum ki bir eksik yok gibi görünüyor. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, aldığımız çıkışı görüyorsunuz. Ee, bu dersimiz de bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.